Bir bitki ve hayvan hücresini karşılaştırdığımız zaman hangisi ortak değildir diyor. Gençler, bitki hücreleri de hayvan hücreleri de aktif taşıma ile hücre içine molekül alabilir. Nedir aktif taşıma? Amino asit, vitamin gibi küçük besinlerin veya glikoz gibi monomerlerin hücrenin porlarından ya da taşıyıcı proteinlerinden enerji harcanarak hücre içine alınması ya da hücre dışına atılmasına aktif taşıma diyoruz. Aktif taşımayla bir molekülü, bir monomeri hücre içine alma bitkilerde de ortaktır, hayvanlarda da ortak olarak görülen bir olaydır. Bu ortak olduğu için şöyle koyalım. Cevap bu değil. Hemen devam ediyoruz. Oksijenli solunumu gerçekleştiren organellere sahip olma. Oksijenli solunum organel olarak hangi organelde gerçekleşiyor? Mitokondri organelinde gerçekleşiyor. Şöyle bir MP3 diye kodlamamız vardı. Neydi bu? Çift zarlı organellerimizdi. Bir tanesi mitokondriydi, diğeri de 3 tane plastitti. Kloroplast, kromoplast, lokoplast gibi. Bu plastitlerden kloroplast fotosentezi gerçekleştiriyor. Kromoplast bitkilere sarı, kırmızı, turuncu renkleri veriyor. Lokoplast nişasta sentezi yapıyor. Nişasta protein ve yağ sentezi depolanmasını yapabiliyor. Mitokondri ise oksijenli solunumu gerçekleştiren organeldir. Plastitler sadece bitkilerde var ama oksijenli solunumu gerçekleştiren organel deyince mitokondri geliyor aklımıza. Bu da ortaktır. Hem bitkide hem hayvan hücreleri. Bunlar ökaryot olduğu için oksijenli solunum yapan mitokondriye sahiptirler. <clears throat> Yine C'de diyor ki hücrede üretilen hormonları egzositoz ile hücre dışına salgılama. Neydi egzositoz? Büyük moleküllerin enerji harcanarak koful oluşumuyla hücre dışına atılmasına egzositoz diyoruz. Endositoz deseydi bir hormonu endositozla hücre içine alma veya büyük bir besini endositozla hücre içine alma deseydi bitkilerde gerçekleşemez diye kabul ediyorduk. Çünkü hücre duvarı bulunuyor. Bitkilerde endositoz yapamaz. Ama bitkiler ve çeper bulunduran ökaryotlar, yani tüm ökaryotlar egzositoz yapabilir. Büyük yapıdaki hormonlarını veya metabolik büyük atıkları egzositozla hücre dışına salgılayabilirler. O zaman bu da bitki ve hayvan hücrelerinde ortak olarak gerçekleşir. Dediğim gibi eğer egzositoz değil de bir endositoz deseydi Endostoz dediğimiz zaman kimler yapamıyordu? Bir kodlamamız vardı hücre duvarı bulunduran babam kodlaması. Babamdaki hiçbir canlı endostoz yapamıyor. Bakteri, arke, bitki, alg, mantar. Şuradaki bitki, alg, mantar ökaryottur, koful oluşturur fakat çeperli olduğu için endostoz yapamaz. Bakteri, arke ise hem çeperli hem de koful oluşturamadığı için endostoz yapamaz. Ama burada egzostoz dediği için egzostozla bitkiler de hayvanlar da büyük molekülü hücre dışına atabilirler. Bu ortak. Hidrojen peroksit çok zehirli bir moleküldür gençler. H2O2 diyoruz biz buna. Bu çok zehirli molekül hayvanlarda karaciğer hücrelerinde katalaz enzimiyle parçalanıyor. Bitkilerde de vardır. Bitkilerde de peroksizom, mesela patates bitkisinde çok sayıda peroksizom oluşuyor. Burada da yine düz endoplazmik retikulumlarla veya peroksizom organelinde parçalanıp zararsız hale dönüştürülüyor. Peroksizom hidrojen peroksiti parçalayan katalaz enzimlerine sahip bir organeldir. Bitkilerde de bulunabiliyor, hayvanlarda da bulunabiliyor. O zaman bu da ortaktır. Fakat E'de diyor ki bize İ ipliklerini organize eden zarsız organel. İ ipliklerinin organize eden zarsız organel dediğimiz zaman zarsız organeller aklımıza hemen ribozomla sentrozom gelecek. Sentrozom iki tane sentriyolden oluşuyordu. Sentrozom İ ipliklerini organize eden organeldir. Ama sadece hayvan hücrelerinde var. Bitki hücrelerinde sentrozom yok. Bitkide hücrelerin bitkide İ ipliğini kim yapıyor onu öyle belirtelim. Bitkide İ ipliği sitoplazmadaki mikrotübüller tarafından, sitoplazmadaki mikrotübüller tarafından oluşturulduğu için sentrozom işlev yapmıyor. Hayvanlar için geçerli. Bu ortak değildir. Kan grubu kalıtımında AB0 sistemi var bildiğiniz gibi. Bir de RH sistemi var. Hem AB0 sistemi açısından hem RH açısından kaç farklı genotip, kaç farklı fenotip görülebilir? Şimdi önce AB0 sistemi için bulacağız. Diyelim ki herhangi X sayısı. Sonra RH sistemi için bulacağız Y sayısı. Hem genotip hem fenotipi bu şekilde X ve Y'yi çarpacağız. Önce AB0 sistemi için arkadaşlar genotipi bulalım. AB0 sisteminde arkadaşlar gen 3 tane var. A geni, B geni, 0 geni. Yani burada bir çok alellik var. Çok alellik olduğu için çok alellilikte genotip çeşidini bir formülle buluyorduk. Neydi formülümüz? N çarpı N artı 1 bölü 2 ile buluyorduk.
A geni var, B geni var, 0 geni var. Yani N neye eşit oluyor? 3 tane genimiz varsa N eşittir 3. Hemen yerine koyalım. 3, 3'ün bir fazlası 4 bölü 2. 12 bölü 2'den eşittir 6 çeşit genotip oluşuyor arkadaşlar. Bu nedir? AB0 sistemi için. RH için hatırlayın. Genotip olarak büyük R, büyük R var, büyük R, küçük R var, küçük R, küçük R var. Şu ikisi RH pozitifi oluşturuyor. Şu ise RH negatifi oluşturuyor. Şu tarafa yazdığım fenotip, şuraya yazdığımız genotip çeşidini bize gösteriyor. Kaç çeşit genotip var? 1, 2, 3. 3 çeşit RH için hemen X, buradaki AB0 sistemine X diyelim. RH sistemine Y diyelim. O zaman X çarpı Y genotip çeşidi olarak kaç çeşit olacak? Genotip çeşidi eşittir. X için 6 çeşit dedik AB0 sisteminde. Yine RH sisteminde 3 tane büyük R, büyük R, büyük R, küçük R, küçük R, küçük R ya da homozigot baskın, heterozigot baskın, homozigot çekinik. 6 çarpı 3'ten 18 çeşit genotip oluşuyor. Geldik fenotipe. Arkadaşlar bu AB0 sisteminde A kan grubu B kan grubuna eş baskın, yani A ile B eş baskın, A geni B geni eş baskın. Bu ikisi sıfıra tam baskındır. Yani sıfır burada çekinik oluyor. Şimdi biz çok alellilikte bir de fenotip çeşidimiz vardı bizim. Fenotip çeşidini nasıl buluyorduk? N artı eş baskından buluyorduk. Zaten kalemimi değiştireyim de diğer yazılarla karışmasın. N'i biliyoruz. N ne kadar? 3 artı kaç tane eş baskın var? Bir tane eş baskın var. A ile B eş baskın. Kaç çeşit fenotip oldu arkadaşlar? 3 artı 1 4. Hemen yazalım. Fenotip çeşidi RH sistemi için, yani X RH sistemi, pardon, AB0 sistemine X demiştik. X için kaç oldu fenotip çeşidi? 4 çarpı RH için fenotip olarak RH pozitif fenotipi var. RH negatif fenotipi var. Yani kaç fenotip görüyoruz? 2 çeşit fenotip görüyoruz. Bu da 4 çarpı 2'den 8 çeşit fenotip oldu. O zaman genotip olarak 18, fenotip olarak 8, cevabımız C olarak çıkar. Mantarlar aleminde yer alan canlılarda aşağıdaki özelliklerden hangisi ortak değildir?
Şimdi mantarlar arkadaşlar tamamı heterotrof besleniyordu. Ökaryot hücre yapısına sahipti. Çekirdeği ve zarlı organelleri var. Bunlar vardı. Kitin yapılı hücre duvarı hepsinde var. Hepsi heterotroftur dedik. Çoğu saprofit besleniyor ama parazit olanları da var. Parazit olanları da var. Çoğu çok hücreli, çoğu çok hücreli ama bira mayası mantarı gibi tek hücreli olanı da var. Bir de arkadaşlar bira mayası mantarı ne ile çoğalıyordu? Bira mayası tek hücreli olduğu için ya tomurcuklanarak çoğalıyor, tomurcuklanarak ya da tek hücreli olduğu için bölünerek üreme tek hücrelilerde var biliyorsunuz. Bölünerek üreme ile de çoğalabilir. Sporla üreme kimlerde olacak? Küf mantarlarında, şapkalı mantarlarda olacak. Bira mayası mantarı sporla üreme yapamıyor. Şimdi azot döngüsünde havanın serbest azotunu bitkiler kullanamıyordu. Azot bağlayıcı bakteriler doğrudan bitkinin köküne veya toprağa bu azotu bitkinin kullanacağı NO3 dediğimiz nitrat formunda ya da NH4 formunda bağlayabiliyor. Bitkiler azot içeren besinler üretir. Mesela amino asit gibi, vitamin gibi. Bu besinler hayvanlar tarafından tüketilir. Sonra hem bitkilerin ölülerini hem de hayvanların ölülerini çürükçül dediğimiz saprofit canlılar ne yapıyordu? Çürütüp toprağa karıştırıyor. Bu çürütmede iki olay vardı. Bir tanesi hücre dışı sindirimle proteinleri sindirme. Önce hücre dışı sindirimle o saprofit canlı atıklardaki proteini sindirip amino asite dönüştürüyor. Sonra amino asitleri hücrelerine alıyor. İkinci olayımız solunum. Hücresel solunum. Amino asitleri oksijenli solunumla yıkıma uğrattığında karbondioksit, su ve amonyak açığa çıkarıyor. İşte saprofitlerin azot döngüsündeki en önemli işlevi amonyak üretmek. 10. sınıflar bu sene bu son konularda bunu işleyeceğiz, azot döngüsünü. Ekolojinin bir tık zor sayılan kısmıdır. Geri kalan kısmı kolay. Sadece bu azot döngüsünü biraz karıştırabiliyoruz. Bu şekilde saprofit olan mantarlar veya bakteriler azot döngüsünde amonyak üreten canlılardır. Daha sonra bu amonyak nitrifikasyon bakterilerinden nitrit bakterileri ile nitrite dönüşüyor. Daha sonra nitrat bakterileri, bunlar da yine nitrifikasyon bakterileridir. Nitriti nitrata dönüştürüyor. Bu nitrit ve nitrat bakterileri kemosentez yapan kemoototrof canlılardır. Bitkiler ise fotoototrof canlılardır arkadaşlar.
Bu şekilde nitrat tuzları oluşuyor. Daha sonra tabii ki bu nitrat tuzlarını bitkiler yine fotosentez için kullanıyor. Bir de bu nitrat tuzlarını denitrifikasyon bakterileri tekrar serbest azota dönüştürüp atmosfere verebiliyor arkadaşlar. Burada bize bu moleküllerin isimlerini sorduğu için 1 amonyak, 2 nitrit, 3 nitrat olacak. Amonyak, nitrit, nitrat şeklinde denizli. Diyor ki bize amipte gerçekleşen bu üreme çeşidi ile ilgili hangisi yanlıştır? Buradaki amip nasıl bir canlı? Tek hücreli bir canlı. Şimdi bizim eşeysiz üremede şöyle bir tablomuz vardı. Bir hatırlayalım. Eşeysiz üremede birinci çeşitimiz bölünerek üremeydi. Bölünerek üreme sadece kimlerde oluyordu? Tek hücreli canlılarda. İkinci çeşitimiz sporla üreme. Üçüncü çeşitimiz tomurcuklanarak üreme. Bu ikisi tek hücrelilerde de gözlenebiliyor. Bazı tek hücrelilerde, bazı tek hücrelilerde ve bazı çok hücrelilerde gözlenebiliyordu. Sonra dördüncü çeşitimiz, beşinci çeşitimiz ve altıncı çeşitimiz. Bir tanesi partenogenez, diğeri rejenerasyon, bir diğeri ise arkadaşlar vejetatif üreme. Bunlar ise sadece çok hücrelilerde gözleniyor arkadaşlar. Sadece çok hücreli canlılarda gözleniyor. Şimdi bu bölünerek, yani bütün eşeysiz üremelerde arkadaşlar kalıtsal çeşitlilik yok. Mitozla sağlanır diyebilir miyiz hepsi için? Diyemeyiz. Niye? Prokaryot olan bakteriler de arkeler de eşeysiz üremelerini bölünerek yapar. Bakteri, arke. Ama mitozla yapmaz. Niye mitozla yapmıyor? Çünkü anlamına bakalım mitozun. Mitozun anlamı çekirdek bölünmesidir. Çekirdek ökaryotlarda var. Prokaryot olan bakteri ve arkeler bölünerek üreme yapar ama mitoz bölünme değildir onların. Basit bir bölünmedir. Önce DNA'sını eşler, sonra sitoplazma bölünmesiyle sitokinez ile iki yeni hücre oluşturur. O yüzden bunlardaki mitoz ne değildir? Pardon, bunlardaki bölünerek üreme mitozla değildir. Şimdi bakalım şıklarımıza. Yavru hücrelerin genetik yapısı farklıdır. Evet, burada bir bakalım. Eşeysiz üreme ise genetik yapısı farklı olma ihtimali yok arkadaşlar. Direkt yanlışı bulmuş olduk. Genetik yapısının farklı olması neyle ilgilidir?
Mayoz bölünme ve döllenmenin olduğu eşeyli üreme ile ilgilidir. Ama diyelim ki eşeysiz üremelerde herhangi bir mutasyon gerçekleşirse ancak o zaman genetik yapısı farklı olan bireyler oluşabilir. Bu hücre bölünmesi mitozla, buradaki amip olduğu için, amip ökaryot olduğu için ökaryot canlılar biliyorsunuz çekirdekleri var. Bu mitoz bölünmeyle sağlanıyor. Kalıtsal çeşitlilik burada yok. Bu yanlış oldu. Diğerlerini de inceleyelim. Ana hücre belirli bir büyüklüğe ulaştıktan sonra gerçekleşir. Evet, yani bir kuralımız var. Hücremiz bölünme büyüklüğüne ulaşmadan bölünme emri vermiyordu. Bölünme büyüklüğüne ulaşınca çekirdek DNA'sı amipte ne yapacak? Bölünme emrini verecek ve bölünme gerçekleşecek. Bu doğru. Bölünerek üreme sadece tek hücrelerde görülür demiştik. Bu da doğru. Bölünerek üreme olduğunu zaten söyledik. Çünkü amip, öglena, paramesyum, bakteri, arke gibi tek hücreli canlılar bölünerek üreme yapabiliyor. En basit ve en hızlı üreme şeklidir ayrıca. Bunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde Watson-Crick DNA modeli verilmiş bize. Direkt buradaki bağların isimlerini soruyor. Bu DNA'mızın birinci zinciri, bu da ikinci zinciri. İki zinciri birbirine bağlayan sitozinle guaninler arasında üçlü, timinlerle adeninler arasında ikili olan ne vardı? Zayıf hidrojen bağlarımız vardı. Yine bir nükleotitte, şurasını arkadaşlar böyle kaymış şekli niye öyle oldu anlamadım. Şurada hemen şöyle göstereyim. Şuradaki şeker, deoksiriboz şekerle organik bazı birbirine bağlayan glikozit bağıdır. Bir de ne var? Şekerle fosfatı bağlayan ester bağı ya da fosfoester diye de geçiyor. Ama fosfodiester değil. Fosfoester bağı. Yani şöyle düşünün. Şu bir deoksiriboz şekeri. Buradaki adenin veya guanin, sitozin hangi organik bazsa şurası da fosfat. Şurası fosfoester ya da sadece ester dediğimiz bağımız oluyor. Şurası. Şurası glikozit bağımız oluyor arkadaşlar. Bir de nükleotitleri alt alta bağlayarak DNA veya RNA zincirlerinin oluşumunu sağlayan, onu da farklı bir renkle gösterelim. Ne olsun? Sarı göstereyim. Bunlara ne ad veriyoruz arkadaşlar? Şöyle sarıyla gösteriyoruz. Bu bire de fosfodiester bağı diyoruz. Fosfodiester. O zaman bir fosfodiester olacak, iki glikozit bağı olacak, 3 de hidrojen bağı olacak. Cevabımız Ceyhan olarak çıkar.